Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. Sayfa 293'te çemberin analitiğine geçtik artık arkadaşlar. Hemen basitçe birkaç uygulamamız var. Hemen bitirelim. Konularımız tamamen bitsin, 12. sınıf mezun olalım. Aşağıdaki tabloda merkezi ve yarıçapının uzunluğu verilen çemberlerin standart denklemini oluşturarak tabloyu oluşturunuz, doldurunuz demiş. Tabloyu dolduralım arkadaşlar. Zaten bir örnek de verilmiş bizlere. İntegralden sonra çok kolay gelecek bir konu bu sizlere. Şimdi apsisi 1 ise yazmanız gereken şey şu. X eksi 1'in karesi yazdınız. Y'den de eksi 2 çıkaracaksınız. O da y artı 2 olacak. Karesi o da eşittir. Karşı tarafa da yarıçapın karesini yazıyorsunuz. 4. Bu kadar arkadaşlar. Yani 2'nin karesi de yazabilirsiniz. Hemen alttakini yazalım. O da ne olacak? X artı 2'nin karesi artı y eksi 0 olacak. O da y kare demek arkadaşlar. O da 1'in karesine eşit olacaktır. Bir sonraki soruda. 0'a 0 deyince merkezi orijin olandır arkadaşlar. X eksi 0 x yapacaktır. X kare. Y eksi 0 y yapacaktır. Y kare eşittir. 3'ün karesi olacaktır. Bu kadar. 0 yani x eksi 0'dan x'in karesi çıkacak. Y eksi 2'nin karesi olacak ordinat 2 olduğu için. Buradan zaten merkezi de söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu x'leri ve yani şu karelerin içlerini 0 yapan ifadeler benim merkezim oluyor. Sağ taraftaki ifadenin karekökü de yarıçapı veriyor. Yani ben buraya da ne diyeceğim? 4'ün karesi diyeceğim. Bu kadar. Eksi 3 diyor. O yüzden x artı 3'ün karesi artı y artı 3'ün karesi eşittir 2'nin karesi olacaktır. Bu kadar. Yani merkezi ve yarıçap uzunluğu verilen çemberi standart denklemi kolay bir şekilde bulunabilir. İkinci soruda demiş ki standart denklemi verilmiş çemberin genel denklemini bulunuz. Bu tarz sorularda arkadaşlar tam kare açılımı yapacaksınız. Bu kadar. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Artı ikincinin karesi, y'nin karesi, birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi eşittir ne olacaktır? 4. Her iki tarafta 4'ler var zaten, gitti. Sol tarafı düzenli bir şekilde yazıyorum. X kare ardından y kare yazıyorum. Sonra eksi 6x yazıyorum. Sonra artı 4y'yi yazıyorum. Orada sayı olarak başka ne kaldı? Sadece 9'um kaldı. 9 diyorum. İşte ben bunu da çemberin genel denklemi diyorum. Bu kadar. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Bu sefer genel denklem verip standart denklemini bulun demiş. Arkadaşlar bunlara D, E, F veriyorlar. Ondan sonra D bölü 2, E bölü 2 falan formüller var. Ben şöyle daha genel çarpanlara ayırmadan çözmeyi çok sevmiştim eskiden beri. Öyle çözerim. Ezberlemem yani formülümü. Hem de tam kare ifadeleri çalışmış olurum. Şu x'leri bir araya getiririm. Yani formül daha kolay. Ona ben bir şey demeyeyim. Ama ben daha çok kalıcı bir şeyin peşindeyim şu an. Eksi 4x artı nokta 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 artı Y kare artı 8y artı nokta nokta nokta. Şuradaki eksi 16'yı da sayı olarak karşıya atıyorum, artı 16. Şimdi buradaki boşluklara, boşluktan kastınız nedir hocam? Bakın şuradaki boşluklara sayılar yazacağım. Peki hangi sayıları yazacağım? Şu sayıları yazacağım. Burayı tam kare yapan ifadeleri yazacağım. Peki burayı tam kare yapan ifade, yani şu kısmı tam kare yapan ifade nedir? Şu ortadaki x'in katsayısı 2'ye bölün. 2 karesini buraya yazın. 4'ü 2'ye böl. Eksi 4'ü 2'ye böl. Eksi 2 karesini al. Buraya kaç yazdım? 4. 8'i 2'ye böl. 4. Karesini al. 16 olmuş oldu. Ben şimdi denklemin sol tarafına 16 artı 4'ten 20 eklediysem sağ tarafına da 20 ekleyeceğim anlamına geliyor. Peki şurası neyin karesi oldu? X eksi 2'nin karesi oldu arkadaşlar. Peki şurası y artı 4'ün karesi oldu. Sağ tarafta fark ettiyseniz 20, 16 daha 36 ki o da nedir? 6'nın karesidir. Bakın burada merkezi 2'ye eksi 4 olan ve yarıçapı 6 birim olan bir çember denkleminden bahsediyoruz. Eğer bu şekilde öğrenirseniz zaten bu çarpanlara ayırmada da bir aynı zamanda bir soru tarzıdır. Genel bir soru şekli öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi D bölü 2, E bölü 2, D kare artı E kare eksi 4 falan. Bunlara yani siz bilirsiniz. Formül seven arkadaşlara öneririz formülleri. Kendileri yapabilirler. Şu D, şu E, şu F her türlü merkezi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu sefer merkezi vermiş, yarıçapı vermiş, çemberin genel denklemini bulun demiş. O zaman arkadaşlar bir kere zaten kolayca bir standart denklemi yazalım. Yani x eksi 2'nin karesi artı y artı 4'ün karesi o da eşittir 4'ün karesi. Bunu ne yapacağız? Açacağız arkadaşlar. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi artı birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 8y artı ikincinin karesi 16 eşittir 4'ün karesinden 16. 16'lar gitti. Burayı düzenliyorum. X kare artı y kare eksi 4x artı 8y artı bir de şurada neyim var? 4'üm var diyeceğim ve eşittir 0 dedik. Bu kadar. Birim çemberin standart denklemini oluşturunuz. Özellikle trigonometride görmüştük lise hayatımız boyunca arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Meşhur bir denklem x kare. Birim çemberin biliyorsunuz merkezi 0'a 0. Dolayısıyla x kare artı y kare. Birim çemberin de yarıçapı 1 olduğu için 1'in karesi. Alın size standart denklem bu şekilde oldu. Evet, 6. 7. ve 8. sorular meşhur d kare artı e kare eksi 4f formülü ile ilgili. Biraz da maviye çevirelim. Şuna biz d diyoruz. Buna e diyoruz. Şuna da f diyoruz. Bir çember belirttiğine göre bu d kare artı e kare eksi 4f sıfırdan büyük olmak zorunda. D'den başlıyorum. Yani eksi k'nın karesinden şuradan yazayım. K kare Artı d kare artı e kare 2'nin karesi yani 4. Eksi 4 çarpı f. F ne kadar? 4. Ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük. Yani k kare eksi 12 sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Buradan şöyle düşünebilirsiniz mesela. K kare büyüktür 12 olmayacak mı? K'nın alabileceği en küçük pozitif tam sayı soruluyor. Arkadaşlar bakın. K'nın alabileceği en küçük pozitif tam sayı. Hangi pozitif tam sayının karesi 12'den büyüktür? Tabii ki 4 arkadaşlar. Yani burada 2 saat eşitsizlik çözmek istemedim. Orada da yine köklü sayılarla falan uğraşacaktık. Yorumla bu şekilde 4 olduğunu söyleyebiliriz. 3 olamaz çünkü karesi 12'yi geçmiyor. Bu kadar. Denklemenin bir çember denklemi ise bak bu da bir K'nın hangi aralıkta değer alması gerektiğini bulalım demiş. Arkadaşlar gene aynı. Şu D, şu E, şu da F. D kare yani 2'nin karesi. Artı E kare yani eksi 4'ün karesi. Eksi 4 çarpı F'miz ne? K artı 1. Ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. 2'nin karesi 4. Eksi 4'ün karesi 16. Şunu dağıtalım. Eksi 4K eksi 4 büyüktür 0. Eksi 4'ler gitsin. Sonra bu 4K'yı karşıya attığımızda 16 büyüktür 4K oluyor. Her iki tarafı 4'e bölersek 4 büyüktür K. Bunu da sağdan okursanız K küçüktür 4 oluyor. O zaman bizim sınırımız yani aralığımız eksi sonsuzla 4 arası olacaktır. Bu kadar. 8 ile sanırım bitiriyoruz. Çember belirtip belirtmediğine bakın diyor. Arkadaşlar onu da farklı bir renkle yapalım. Şu D idi, şu E idi, bu da F idi. Hemen D kare artı E kare eksi 4F formülüyle. Eksi 1'in karesi 1 artı 2'nin karesi 4 eksi 4 çarpı F de 5. Bakalım ne çıktı? 4 artı 1 5. Eksi 20 eksi 15 çıktı. Yani D kare artı E kare eksi 4F ifadesi sıfırdan küçük. Sıfırdan küçük çıktığı için çember belirtmez diyeceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.